He. Evet, şöyle. He. Evet. Şu an elimde görmüş olduğunuz şey bir sihirli turuncu kremdir arkadaşlar. Bu turuncu krem elinize sürdüğünüz anda farklı bir şekilde kollarınızda ve ellerinizde yüksek demirsel katkılar bulabilirsiniz arkadaşlar. Aslında yani kısacası söylemek istediğim bu krem sizlerin bedenini güçlendirmekte. Öncelikle bu tarz videoların devamı için hemen şuradan beğenin, şuradan paylaşın ve şuradan da hemen destek verin derim. Desteğinizi hep her zaman bekliyorum. Bu şey çıkartmayacağınıza inanırım. Bu şekilde sizlere de bunları söylerken ilginç bir şekilde bir aman arkadaşlar bir şey çıktı. Evet, bu şekilde sizlere bunları çıkartacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi biliyorsunuzdur. Aman arkadan çok ses var. Bu şekilde neyse gerçekten şuradan bu kremde arkadaşlar ilginç yorumlarını sizlere bekliyorum. Değişik bir seçimde bir şey çıkarttık. Buradan da beklediğimiz gibi gerçekten güzel. Neyse şimdilik hoşçakalın o zaman. Görüşmek üzere, bay bay.